Merhaba, bugün Swieqi'den San Gwan'daki Gateway Dil Okulu'na gitmek için yola çıkıyoruz. beş dakikada okula ulaştık. Gerçekten merkeze çok yakın bir okul. Burası okulun rezidans kısmı, yani öğrencilerin kaldığı alan. Sadece iki dakikada okula ulaştık. Ben de bu okulda okudum. O yüzden ilk olarak size ilk okuduğum sınıfı göstermek istiyorum. Burası okulun girişi. Burada bir sınıf var. İlkokula geldiğiniz zaman size bir seviye belirleme sınavı yapıyorlar ve sınıflara yerleştiriliyorsunuz. Şimdi okulun arka bahçesine doğru ilerliyorum. Burası oldukça geniş bir alan. Arkadaşlarınızla bol bol pratik yapabileceğiniz ve İngilizcenizi geliştirebileceğiniz bir ortam sağlıyor size. Şimdi okulun içine doğru girebiliriz. Karşınızda ilk olarak bir danışma var ve sınıfları görüyoruz. Alt katta üç tane sınıf var ve tuvalet alanı var. Sınıfların içini gösteremedim çünkü öğrenciler vardı ama bizim Türkiye'deki okullardaki sınıflara çok benziyor. Burası da aynı şekilde üst katı. Seviyenize göre kitapları da buradan alabiliyorsunuz.